Kış aylarında evde çiçek bakımı yaz aylarına oranla daha kolay. En büyük kolaylıksa su ihtiyacının kış aylarında daha az olması. Hobi amaçlı evinde çiçek yetiştiren veya çiçeklere özel ilgi duyanların en merak ettiği konulardan birisi de kışın çiçek bakımı. Soğuk havalarda çiçek bakımı ile ilgili püf noktalarını işin uzmanına sorduk.
Ya kış aylarında çiçek bakımı aslında çok kolaydır. Bunun için yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi suyunu az vermesi gerekiyor. Çünkü çiçekler kışın fazla fotosentez yapmıyorlar. Yapmadığı için de suyu fazla istemiyor. Bir de ısı kenarlarından uzak tutması gerekiyor. Peteklerden biraz daha uzakta olması gerekiyor.
Çiçeklerin ev içinde cam ve kapı kenarlarından uzakta bakılması gerektiğini söyleyen çiçekçi esnafı Halil Düer, Kütahya şartları için uygun olan çiçeklerden bahsetti.
Cam kapı kenarlarında olmazsa daha güzel olur. Çünkü cam kapı kenarlarında genelinde bitkiler yanıyor. Camı açtığımız sürece veya kapı açıldığı sürece gelen soğuk havadan çok çabuk etkilenebiliyorlar. Kütahya için genelinde şöyle söyleyeyim, çiçekte yeşil yapraklı bitkilerin olması gerekiyor. Kış aylarında özellikle daha dayanıklı oluyor. Bunların içerisinde Dieffenbachia tropik, Dracaena dediğimiz kütüklü bitkiler, dayanıklı bitkilerin olması gerekiyor.
Süs bitkilerinin de tercih edildiğini belirten Düer şunları kaydetti.
Diğer bitkilerden de süs bitkileri olarak daha çok evde bakabilirler. Bu sukulent dediğimiz, kaktüs dediğimiz bu tarz bitkiler. Bunları da biliyorsunuz üçlü, beşli farklı saksıların içerisinde aranjman olarak yapıyoruz. Çok farklı, daha güzel gösterişli bir şey çiçek elde etmiş oluyoruz.